Herkese selam. Bugün Step'te kuzenimle beraber futbol oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Ne haber? Şimdi Türkiye Türkiye takımıyla baş, milli takımıyla başlayacağız.
İyi.
Şimdi takımla başlamadık bu sefer. Şöyle. Arkadaşlar hapishaneden kaçma yapmıştık. Şimdi futbol oynuyoruz ama neden tutmadılar? Burada sıra sıra çekeceğiz. Şöyle ben bir tane çekeyim şunu. Ben bunun ustasıyım arkadaşlar. Lan nasıl?
Şimdi ben vuracağım.
Aslında nasıl vuracağım?
Ben
Çocuk vurursa ben eve alırım burada. Ya ne vurdun lan? Ne yaptın? Şimdi bende sıra. Uf, nereye atacağız abi? Hiç gol olmuyor. Oo, klas golümüz geldi. Klas gol. Ne bir klas gol attık bir tane. Uuu, penaltı. Penaltı değil. Şöyle attık bakalım. Kuzenimin. Oo, gol attı. İlk golüm. Türkiye milli maçı.
<laughs>
Arkadaşlar Fener'in maçı var bugün.
Evet.
Fener yaşasın. Şöyle şutumuzu çekelim. Of! Of! O nasıl gol oldu ya? Pasını verdim. Şöyle pasını verdim. Sen pas ver. Topu şöyle yap. Şöyle pasını ver. Tamam, güzel. Şimdi ben şöyle gelip şöyle şu, şu, şu lan ne yaptın ya?
Ben vuracağım. Hmm.
Çok kötü şey.
Bu sefer ben vuracağım. Hmm. Şimdi izle.
O gol olmasın ki küfür etmek hemen alır.
<laughs>
Şimdi bakalım şöyle. Pasımızı verdik gene. Hadi bana pas ver.
Ben vuracağım, ben vuracağım, ben vuracağım, ben vuracağım.
Hep de düz vurma. Biraz da üstten vur ya.
Ha?
Biraz da üstten vur. Düz vuruyorsun hep.
Tamam.
Mesela şöyle vuracaksın bak mesela. Şöyle. Üste doğru. Şöyle. Şöyle klas bir gol atacağız diyecektim.
Tamam. Tamam. Hadi yap yap.
<sighs> Sen
<laughs> Ama nasıl düz vuruluyor?
ben vururum, tamam tamam.
Ben vuracağım.
Sen dur, ben sana pasını vereyim. Sen bana pas ver, ben şu çekerim. Ver pası.
Tamam.
Ver pasını.
Ben pas verecek.
Ana sen çekiyorsun la.
Ee, bu değil.
Hep Allah ya.
Ha.
Nasıl çok kötü çektim.
Olmadı.
Olmadı.
Vur.
Pasımızı verelim.
Ben vuracağım, ben vuracağım, ben vuracağım.
Vurma artık, yeter, vurmak gerekmiyor artık. He, pas, pas verme. Pas versen birazcık. Hep şut çekmene gerek yok, baksana. Arkadaşlar şimdi şöyle ark şimdi şöyle şöyle pasımızı verelim. Şöyle şöyle gene pasımızı verelim arkadaşlar. Şu şu an kuzenim birisi bir bir gelme geliyor şimdi. <gasps> Direkten döndü arkadaşlar. Direkten döndü şimdi. Şöyle yapalım.
Arkadaşlar telefon vermeye gittim.
Evet, telefon vermeye gitti şimdi. Ben buraya kadar geldim.
Ben vuracağım, ben vuracağım.
Dur bir dakika. Şöyle ortama yapayım. Ortama yapayım.
Ben vuracağım, ben vuracağım, ben vuracağım, ben vuracağım.
Üstten vurma bu sefer. Ya neden oraya vurdun? Ya gol attı yalnız.
Hmm.
Roşatop'a golünü attı. Güzel bir klas bir gol attı. İlk maçımızı bitirmedik daha dört dakikadır.
Bunu ben vuracağım.
Yani. Sü. Klas.
Klasko.
İlk galibiyetimizi aldık. Bayağı bir para.
Senin elmasın bitmiyor mu?
Sonsuz lan bak.
Ha?
Ve birazcık e, şey
Para gitmiş gibi yapıyor.
şöyle yapalım.
A dokuz numara yapsana.
on numara yapayım. E, kaç numara yapsam? on numara yapacağım.
Dokuz.
Alex on numara.
Ama Icardi
Saç rengi de şey ne olsun? Siyah olsun, bak güzel oldu, yakıştı.
olur.
Yakıştı.
E az e yüzünü değiştireyim birazcık.
Şunu da gözlük takalım.
<laughs>
Ay bu gözlük yakıştı.
Evet. Tamam. Maske yap. Korona, koronalar dolaşıyor.
Ayakkabıyı da değiştirin.
Mavi yap.
Hadi bakalım geçelim şimdi.
Güzel oldu.
Antrenman yapalım birazcık. Değil mi?
Evet.
Birazcık da antrenman yapalım. Ha şimdi sen sen bu antrenmanları yapamazsın.
Yapayım.
<gasps> Ay fake geçti.
Ben yapacağım. Ben yapacağım.
Hayır sen bu, bu antrenman çok zor.
Ya. Ben vurdu.
Ne? Ya ben vurdum burada.
Ah.
Sen üstte vuruyorsun.
Ben vurayım.
Sen ama ya.
Ama ben vurayım.
Herif ne? <gasps> Ne yaptın ya?
<laughs>
Fark ya kuzenim ne yapıyor ya? Dur ben buraları ben yapayım sonra antrenman yapmam.
Ha, kısa vurunca üstmüş.
Ne alakası var şimdi? Şuraya vurayım.
E sen nasıl üst vuruyorsun?
Vali ben bilirim. Benim oyunu kaç?
Böyle kısa vurursak üst mü?
Ne alaka?
Ben kale tutuyamıyorum.
Yes, gördün. Bayağı bir antrenman yaptık ve ikinci seviyeye geldik. Şut dönüşümü iyileştirildi. Şut dönümü iyileştirildi.
Ne yapayım?
Şut yani daha iyi çekeceğiz şimdi.
Tamam. Ben çekeyim.
Bir test edeceğim.
Ben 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 ben.
Test edeceğim.
Ben vurdum.
Oo, güzel çekiyor artık.
Evet. Ben vurayım mı?
Hayır ya.
Ben vuracağım. Ben vuracağım. Ben vuracağım. Ah.
Oh ya ne kadar kötü oldu. Gördün mü üstte vurmayı? Öğrendim topun. Bak bak topun şurasına vuracaksın.
Öğrendim.
Şurası.
Ha, üste çıkınca vuracağım.
Bu gene anlamadı ya.
Ya nasıl?
Dur düz alanda gösteririm sana. <gasps> Hayır ya yeter artık.
Ben vurayım.
Bak şimdi.
Benim elimden kıymetli geçer bebeğim.
Ne alakası var şimdi bebeğim?
Ay. <laughs>
Arkadaşlar şimdi vuracağım bakalım.
Nasıl üst vuruluyor?
Ya anlamıyorsun gene.
Ya nasıl?
Tamam. Of tamam tamam. Bunu bak şimdi. Topu şurasına vuracaksın. Şurası.
Tamam.
Şurasına vuracaksın. Bak. Mesela şöyle vuruyorum.
Tamam.
<gasps> Ya oğlum hep neden top dönüyor lan?
Tamam.
Topun dönme harbiden gelmiş lan. Gelmiş hatta.
Bak şuraya vuruyorum.
Oh golümüzü attık.
Oraya mı vuruyor?
<laughs> Tipe bak.
Oraya mı vuruyor?
Hala.
Üst, üst ben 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 ben.
Aha düz alan. Düz alan şimdi. Şu e, şurasına vuracaksın. Tamam mı? Yuk aşağısına vuracaksın. Düz çoğalması için. Ne kadar aşağı vurursan o kadar üste doğru gidiyor.
Ben ben buradan şut deneyebileyim.
Ben buradan... Dur lan bir dakika.
Ben deneyeyim.
Fenerbahçe'nin golünü yapacağım. Hazır mısın?
Arda Güler'im mi?
Hay Ferdi Kadıoğlu'nu <gasps> çıktı gitti.
Ben yap ben yapacağım, ben yapacağım, ben yapacağım.
Dağlara taşlara gitti. Pas ver.
Pas vermeyeceğim tabii ki de. Ben havalıyım. Vuruşlarda çok iyiyim, anladın mı?
Pas vermeler daha ağır burada.
Ya ne yaptın? Topu önüne.
Artık öğrendim üst vurmayı.
Böyle pasımızı verdik.
Ben vuracağım.
Allah topu verdi gitti. Bir dakika sonra videoyu bitirelim.
Ne?
Maç bitsin, videoyu bitirelim bence.
Tamam.
Şöyle. Pasımızı verdik. Kaçtı o adam.
Ben vuruyorum, ben vuracağım, ben vuracağım, ben vuracağım, ben vuracağım.
Üste vurma bu sefer. Üste vurma. Tamam topu. Arkadaşlar videomuz bitecek şimdi. Şöyle.
Bunu da ben kurtarayım, bunu ben kur.
Oo!
Ama ben vuracağım.
Hayır. Sen az önce vurdun. Şimdi şu an vuruşumuzu...
Ben vuracağım şimdi, ben vuracağım.
Hayır ya.
Ya, ya çirkeflik yapma. İyi.
Ya oraya neden attın? Baksana ne?
Aa!
Bu kadar üstte vurma.
Anladım. Tamam.
Şimdi şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Yolu neden attı bu çocuk adamlar ya?
Dur dur ben vuracağım.
Ya dur ya.
Ben vuracağım.
Dur gol atak videoyu bitirek ya. Ya ne yaptın ya? Ne yaptın ya?
Ben vuracağım.
Ya ya.
<laughs>
Şöyle. Kesin gol bu. Ya.
Bu, bu, bu olur, ben vurayım.
Ya. Benim oyunum burada. Unuttun mu?
Ben de vurdum.
Ya burada videoyu bitirek bence ya.
Tamam tamam, son kez ben vurayım. Son kez ben vurayım. Son kez. Gel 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 ben vurayım. Çok ben vurayım.
Bu şarkıdan buraya. Nereye vurdum? Nereye vurdum? Tağlara, taşlara.
Ya bari gol, bari pas. Son kez vur. Olur bitsin ya. Zaten hep dışarıya vuruyoruz.
Hmm. Dışarıya vuruyoruz. Ya. Arkadaşlar videomuz bitiyor. Burada görüşürüz. Bye.